Merhabalar. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Evet. E, öncelikle bizi izleyen tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma iyi akşamlar diliyorum. Aynı zamanda e, anneler, bütün annelerimizin, öncelikle annem olmak üzere herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ben Avcılar'da e, bin dokuz yüz seksen yediden beri ikamet ediyorum. Avcılar'da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı kız ve erkek öğrenci yurtlarımız var. E, ticaretle uğraşıyorum. otuz yıldır da Avcılar'dayım. Avcılar'ı da e, çok iyi bilen bir insanım. Aynı zamanda e, Bulgaristan göçmeninden Trakyalıyım. Babam Silivrili, annem e, Kırklareli'li. Bu şekilde.
Evet, e, Hüseyin Bey, atamanız gerçekleşti.
Güzel Bey.
Bununla ilgili e, bilgiler verir misiniz?
Evet.
Süreç e, nasıl e, yürüdü? E, teklif nasıl geldi? Siz e, daha önceki e, diyaloglarınız var mıydı teşkilatla? Bununla ilgili bilgiler de verir misiniz bize?
Şimdi e, bununla ilgili ben daha önce siyaset geçmişim yok.
Evet.
E, Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nu yakından takip eden bir vatandaşım. E, Avcılar'da da e, çok eski ikamet ettiğim için böyle bir e, İl Genel Başkanlığı'nın İstanbul İl Genel e, Partisi'ne başvuruda bulundum. Sayın e, İsa Meşi Şahin, aynı zamanda e, Teşkilat Başkanımız Metin Karataş uygun gördüler. Kendilerine oturup e, sohbet ettim. Avcılar için e, neler yapabiliriz? Avcılar'da e, ben bu görevi üstlenebilir miyim? Şeklinde e, sohbetler oluşturduk kendi aramızda. Uygun gördüler. Sayın e, İsa Meşi Şahin'den e, mazbatamı aldım. Çok mutluyum. İnşallah görevimizi başarıyla devam ettireceğiz.
Evet, e, Hüseyin Bey, öncelikle avcılara bakış açınız nedir? Avcı, kaç yıldır avcılarda oturuyorsunuz e, ve e, avcılarla ilgili e, yani izleniminiz nedir? Bunlarla ilgili de izleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Şimdi henüz mazbatamı daha yeni aldığım için daha iki gün oldu. E, aslına bakarsanız çiçeği burnunda bir ilçe başkanıyım Avcılar'da.
Evet.
Tabii otuz yıldır Avcılar'da ikamet ediyorum. E, Avcılar'la ilgili şu anda e, bir şeyler söylemem çok erken. Daha henüz e, teşkilatımızı oluşturma içerisindeyiz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bu arada beni çok sevindiren bir konu, çok müthiş derecede bizimle beraber olmak isteyen dostlarımız var. Hepsini kırmamak istiyoruz. Hepsininle beraber bu yolda yürümek istiyoruz. Fakat e, yönetimle yönetimimizi oluşturduktan sonra daha sonra bunu sizle paylaşacağız tabii ki. Şu anda bir şey söylemem çok erken.
Evet, e, şimdi e, siz yönetimi kurma e, görevi aldınız.
Evet.
Daha sonrasında da bir kongre oluşturacaksınız.
Evet tabii ki.
E, daha önce de e, herhangi bir siyasi partiye e, bir üyeliğiniz var mıydı? Gelecek Partisi'nden önce?
Daha önce herhangi bir siyaset partide üyeliğim yok.
Evet.
Dediğim gibi Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nu e, sosyal medyadan takip eden bir vatandaşım. Çok beğendiğim, çok değer verdiğim bir insan olduğundan dolayı şu anda onun teşkilatında olmaktan çok mutluyum.
Evet. Yani e, siyasi hayatınızda ilk kez atılıyorsunuz değil mi siyasete?
İlk, ilk kez Sayın Ahmet Davutoğlu'muz, Gelecek Partisi Başkanı, Genel Başkanımız e, partisine şu anda görevliyim.
Evet. Peki e, nasıl bir siyasi kimlik hayal ediyorsunuz? E, neler yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bir yönetim oluşturacaksınız?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim Gürsel Bey,
Kongreye nasıl bir yönetim götüreceksiniz?
sen ben yok bizim partimizde, sırf Türkiye için her şey, avcılar için tabii ki e, teşkilatımızı da e, ona göre kuruyoruz. E, öfkeyle değil, sevgiyle avcıların sesi olmak için elimizden geleni yapacağız tabii ki. Çok güzel düşüncelerimizi az önce de belirttiğim gibi daha henüz yeni olduğumuzdan dolayı yönetim kadromuzu da daha oturtmadık. Oturtunca bunu tabii ki sizin aracınızla paylaşacağız.
Evet, e, talep ettiğiniz isimler var mı? Avcılar'da e, yönetim kurulu için te- teklif götürdüğünüz isimler var mı?
Şu an için avcılarda tabii görüşmelerimiz devam ediyor. Ee, teklif götürdüğümüz isimler de var.
Dediğim gibi bunu henüz siz, e, paylaşmam e, etik olmaz.
Evet.
Ama ilerleyen günlerde tabii açıklayacağım hepsini.
Evet. Sevgili Başkan, e, otuz yıllık avcılarlıyım e, diyorsunuz.
Yani evet.
E, ve e, eğitim camiasında da yer alıyorsunuz. E, avcıların ne gibi sorunları var e, size göre çözülmesi gereken?
Evet.
E, ya da siz e, işte aktif siyasetin içine girdiğinizde e, yerel yönetimleri olsun, e, kamu e, görevlilerini olsun tetikleyebilecek e, ne gibi çalışmalar içerisinde olmayı düşünüyorsunuz?
Ee, <clears throat> şimdi Avcılar'daki e, yönetimle ilgili e, tabii ki güzel düşüncelerimiz var. E, biz Avcılar'ı e, en iyi şekilde e, bir ileriye götürebilmek için ona göre güzel teşkilatımızı kuracağız. E, teşkilatlarımızı tamamladıktan sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Yani avcıların ilçe olarak e, ne gibi eksikleri var? Yani neler lazım avcılara? Hani sosyal anlamda, e, kültürel anlamda, sportif anlamda.
Şimdi Gürsel Bey, e, gene de e, belirtiyorum, yönetimimizi kurduktan sonra biz bunların hepsini paylaşacağız.
Evet.
Şu anda e, benim aldığım karar önemli değil. Benim teşkilatımda, benim yönetimimde beraber olacağım insanlarla, kişilerle bunu paylaşıp daha sonrasında bir karar alıp bunu avcılarla tabii ki paylaşacağız.
Evet. Yo, e, Sayın Başkan, bunu bunu ben hani siyasi anlamda e, eksikleri sormadım.
Genel merkezinde tabii ki.
Yani bir yurttaş olarak hani avcılarda yıllardır oturuyorsunuz.
Evet.
Avcılarda bir yaşam sürüyorsunuz.
Evet.
Sosyal e, yaşamın içindesiniz. E, yani size göre e, bu zaman zarfında yani avcılarda yapılması gerekenler nedir? Kendi yani siyasete girmeden önce de bir sosyal yaşamın içindeyken e, neler eksik gözünüze çarpan, yapılması gereken nelerdir? Bunlardan bahsetmek istedim.
Anladım.
Hı hı.
Yani en ilk başta şöyle e,
Yani örnek mesela şöyle bir projeler var.
şimdi
İşte Marmara Caddesi'nin Öğretmenler Caddesi ile sahil kısmına bağlanması gibi ya da sahilin yeniden e, bir projelendirip düzenlenmesi. Orada e, sahilde spor yapan insanlar var. Yeşilkent var, Tahtakale var.
evet. Evet.
Yani e, bu gibi e, mahallelerde hiç sorunlara e, muhatap oldunuz mu? Size gelen sorunlar oldu mu? O anlamda diyorum yani.
Anladım. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. E, açıkçası biliyorsunuz bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Covid on dokuz ile ilgili.
Tabii oraya da geleceğim. Evet.
E, şöyle şu an gerçekten Avcılar değil, Türkiye genelinde bütün herkes zor durumda açıkçası.
Evet.
E, şu anda e, Avcılar'la ilgili bana soracak olursanız Yani açıkçası aklıma gelmiyor. Daha önce de bu sorularla hiç karşılaşmadım.
Evet. Şu, şu, şu anladım. Şöyle bir şey sorayım o zaman. E, bu pandemi sürecini e, de e, neler yapıyorsunuz? Hani e, Avcılarlı vatandaşlar evde kal uyarılarına uyuyor mu? E, dayanışma ne durumda? E, siz de kentin içinde olan bir insan olarak neler görüyorsunuz? Yani dayanışma ruhu Avcılar'da var mı? E, siz bu süreci nasıl atlatıyorsunuz?
Şimdi Avcılar'da pandemi ile mücadele gördüğüm kadarıyla tabii ki herkes elinden geldiği kadar bu e, Covid on dokuzu atlatmak için her şeyi yapıyorlar. Fakat e, insanlar artık evde otura otura e, bunaldı.
Evet.
E, iş, ticaretle uğraşan e, esnafımız zor durumda. Nereye kadar evde oturabilirler?
Evet. Evet.
E, mecburen tabii ki e, sosyal mesafeyi <clears throat> bozmak zorunda kalıyorlar. Ama e, ben öyle e, düşün, şöyle düşünüyorum. İnanın e, pandemiyle ilgili bir kurallar açıklanırsa e, Avcılar, İstanbul, yani Türkiye genelinde herkesin bu pandemi kurallarına uyacağını ve pandemi kuralları içerisinde işlerine devam edeceğini düşünüyorum. Açıkçası biz Türk milleti olarak evde oturmaya pek alışık değiliz yani.
Evet. Evet başkan.
Yani.
Evet e, sevgili başkan, e, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Tekrar e, sizinle birlikte olacağız. Evet sevgili dostlar, bir reklam arası sonrası e, tekrar sevgili Hüseyin Başkan'la birlikte olacağız. Bizden bir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlar, Tekrar yeniden sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Gelecek Partisi Avcılar İlçe Başkanı sevgili Hüseyin Ağaoğlu. Evet, Hüseyin Ağaoğlu'yla hem kendisini tanıyalım istedik. Kendisi çiçeği burnunda ilçe başkanı, Avcılar'ın geleceğin ilçe başkanı, Gelecek Partisi Avcılar'ın geleceğini kendisine emanet etti. Sevgili Hüseyin Ağaoğlu da yönetimini kuracak, üyelerini tamamlayacak ve kongre sürecine Gelecek Partisi'ni Avcılar'da götürecek. Evet, e, Hüseyin Başkan, kendinizi tanıttınız ve ondan sonra Gelecek Partisi'nin Avcılar'daki e, ileriye dönük çalışmalara yönelik açıklamalarda da bulundunuz. Evet, pandemi süreci dedik ve bu pandemi sürecinde de şimdi e, normalleşme sürecine girildi. İşte berberler açılacak, A V M'ler açılacak, sonrasında kısmi açılışlar olacak.
Evet.
Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bu normalleşme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili de görüşlerinizi almak isteriz sevgili Hüseyin Bey.
Anladım. Evet, yani şu anda e, pazartesi günü itibariyle berberlerin açılması çok iyi.
Evet.
E, alışveriş merkezleri de aynı zamanda açılıyor fakat tabii ki sosyal mesafe kurallarına eğer ki halkımız e, uyduğu sürece ben e, çok başarılı olacağımızı düşünüyorum. Yani fazla e, birden herkes tabii ki herkes kendini dışarı atacak. Herkes birden alışveriş merkezlerine saldıracak. Kuaförlere bir akın oluşturacak. Burada daha kötü zor durumlara kalmamamız için ne yapmamız gerekiyor? Maskesiz ve sosyal mesafe <clears throat> kurallarına uyarak bu e, kovid on dokuzu atlatmaya çalışacağız inşallah.
Evet. Ee, peki sevgili başkan, bugün e, Avcılar Şoförler e, Odası'nın da e, bir haberini aldık. Avcılar'da e, Birleşik Esnaf Odası kurulacak. Yani avcılarla esnafın da bu e, bir anlamda kolaylığı olacak. Bununla ilgili de değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet. Bugün hatırlarsanız ben de katılmıştım o sohbete.
Evet.
Ee, Şoförler Odası Başkanımızın dediği gibi şu anda çok zor durumdalar. Ee, yani bununla ilgili ne diyebilirim şu an aklıma gelmiyor.
Evet. Peki biz. Evet, bir saniye. Evet, gel. Evet. E, peki sevgili başkan, sevgili başkan, e, ben avcıların, avcıların spor anlamında spor kulüpleri, mevcut spor kulüpleriyle ilgili yani eksiklerini görebiliyor musunuz?
Evet.
Onlarla ilgili mesela avcıların bir, bir tane stadı var. Başka bir spor kompleksi yok. Ee, bununla ilgili e, neler söylemek istersiniz? Yani Gelecek Partisi olarak avcılara e, spor komplekslerinin kazandırılması yönünde bir baskı unsuru olacak mısınız? Bu çalışmaların içerisinde yer alacak mısınız?
Evet, tabii ki de yer almak isterim. Şu anda Avcılar'da spor kompleksi yapılması, yapılacak olan yer, müsait yerlerimiz var.
Evet.
Ee, olsa, e, olca, olsa da olduğu takdirde de çok iyi e, olacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet. Sevgili Başkan, e, sanırım herhalde e, yönetiminizi daha e, oluşturmadınız. E, oluşturma e, yoğunluğu da e, yoğunluğu içerisindesiniz. E, üyelerinizi de yapma e, telaşı içerisindesiniz.
Evet.
E, tabii bu ilk yayınımız. Bu yayınımızda da e, hem sizi tanımak istedik hem de e, bu anlamda e, izleyicilerimize, Avcılar kamuoyuna sizi kısaca tanıtmak istedik. Yayınımıza e, kırmadınız, katıldınız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Böyle e, gelen mesajlarda da hayırlı olsun mesajları var. E, sevgili Gülay Hanım olsun, Niler Hanım olsun e, mesajlarını yollamışlar. Hayırlı olsun dileklerini iletmişler. Bu anlamda e, şöyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Son olarak mesajınız nedir? E, Bölgede Değişim T V aracılığıyla kamuoyuna vermek istediğiniz son mesajlarınızı da alalım.
Öfkeyle değil, sevgiyle Avcılar'da e, bütün dostlarımızla buluşmak dileğiyle herkesi bekliyoruz.
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz. E, yayınımıza katıldınız. Ben size başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bu anlamda evet sevgili dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Gelecek Partisi Avcılar İlçe Başkanı sevgili Hüseyin Ağaoğlu'nu e, yayınımızda ağırladık. Kendisine hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Avcılar'ın geleceği artık ona emanet. Ee, sevgili Hüseyin Ağaoğlu yeni yönetimini oluşturacak, üyelerini tamamlayacak ve e, ilerleyen süreçte de e, Gelecek Partisi'ni kongreye götürecek. Biz Çiçeğiburnu'nda ilçe başkanı sevgili Hüseyin Ağaoğlu'na hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, e, yeni bir yayında daha buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz, dostça kalın diyoruz. Sizler bu yayının tekrarını izlemek istiyorsanız YouTube'da Bölgede Değişim T V'ye abone olmanız gerekiyor. Sağlıkla kalın efendim.